Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir dizi analizidir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizle birlikte büyüyoruz. Şimdi gelelim Leyla dizisinin yeni bölümüyle ilgili detaylara. Dizimizi gerçekten çok özledik. Eğer siz de bizim gibi hemen yeni bölümün yayınlanmasını istiyorsanız bu videoyu beğeneceksiniz. Çünkü son gelişmeler oldukça dikkat çekici. Bildiğiniz gibi dizimizin yeni bölümü reklam gelirlerinin düşük olması nedeniyle 2 haftadır yayınlanmıyor. Bu da biz izleyiciler olarak artık kendimize şu soruyu sormamıza neden oluyor. Leyla ne zaman yayınlanacak? Şu anki bilgilere göre kısa vadeli bir değişiklik olmadığı sürece 13 Temmuz Pazar günü yeni bölüm ekrana gelecek. Ama altını çiziyorum, kısa vadeli bir değişiklik olmadığı sürece. Çünkü kanal yönetimi yayın gününü bile son anda değiştirebiliyor. Yani dizimizin gerçekten yayınlanıp yayınlanmayacağı pazar günü kesinleşecek. Bu noktada kanal yönetimine bir eleştiri getirmek istiyorum. Haftalık yayınlanan diziler izleyici sadakatiyle ayakta kalır. Ancak böyle belirsiz bir yayın takvimi seyircide hayal kırıklığı yaratıyor. Özellikle finaline sadece 3 bölüm kalmış bir dizide bir hafta yayın var bir hafta yok gibi düzensizlikler izleyiciyle olan bağı zayıflatıyor. Evet, reytingler düşük olabilir. Evet, yaz sezonunda reklam geliri de sınırlı. Ama bu diziler izleyicilerin ilgisiyle var oluyor. İzleyiciyi kaybetmek sadece reyting değil, güven kaybı da demektir. Dizimizin finali 40. bölümde olacak. Eğer bu süreç böyle devam ederse dizimiz aceleyle bitirilmek zorunda kalabilir. Olası bir alternatif finalde Civan ve Leyla mutlu sona ulaşabilir, Nur ise yaptıklarının bedelini öderdi. Seyirci büyük ihtimalle bu sonu memnuniyetle kabul ederdi. Ama öyle olmadı. Hikaye Nur üzerinden ilerlemeye devam etti. Yeni bölümde neler oluyor? Leyla, Vedat'ın özel şefi olarak Köroğlu villasına sızmayı başarıyor. Bu gelişme Köroğlu ailesini şok ediyor. Leyla bir yandan kimliğinin ortaya çıkmaması için mücadele ederken diğer yandan ailedeki sırları çözmeye başlıyor. Nur ve Mali'nin planladığı sabotaj sonucu ailenin terk ettiği eski bina çöküyor. Bu olayla birlikte aile içi dengeler sarsılıyor, kaos başlıyor. Nefes kesen final sahnesinde ise Köroğlu villasında silahlı saldırı gerçekleşiyor. Herkes şokta. Peki kim vuruldu? Benim tahminim bu saldırıdan gerçek bir sonuç çıkmayacak. Muhtemelen vurulan kişi Nur olacak ve sonrasında hastaneye kaldırılacak. Ama kötülük planları kaldığı yerden devam edecek gibi görünüyor. Kısacası yeni bölümde tansiyon çok yüksek. Leyla'nın planları, Nur'un oyunları, Köroğlu ailesinin içindeki çatışmalar derinleşiyor. Gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben Erkan Oyunda, bir sonraki analizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.